Şimdi öncelikle hayır diyebilmek konusu çok büyük başlıklar halinde her yerde rastladığımız bir konu. Ama ben şunu da fark ettim. Herkes de hayır diyemiyorum ve hayır diyemediğim için insanlar beni kullanıyorlar. Bu noktada hayır, ben bugün uygun değilim, müsait değilim. Çünkü bugün kendimle ilgili şöyle şöyle bir programım var. Ama fazla detay vermeden, çok detay verirseniz karşınızdaki insanlara hayır dediğiniz zaman çok da detay sorma hakkını vermiş olursunuz onlara. Fazla açıklama yapmak da ilerleyen zamanda sizi çok sorgulanabilir kişi haline getirir. Arkadaşım, eşim, dostum, her kimse, ben bugün müsait değilim. Çünkü bugün benim kendimle ilgili şöyle şöyle durumum var. Veya da bugün bu zamanı sana ayıramayacağım. Bu beni zora sokar. Ama gerçekten ölüm kalım meselesi yoksa tabii ki ortada kısa bir açıklamayla mazeretinizi söyleyerek samimi bir dille o gün için hayır deyin. Alternatif sunabiliriz. Yani ben bugün bu talebini karşılayamayacağım, bu isteğine olumlu cevap veremeyeceğim ama uygun olduğum en kısa zamanda sana geri dönüş yapacağım. Veya da önümüzdeki hafta bir planlama yapalım gibi bir alternatifle karşınızdaki insanı da kırmamış olur. Ve hayır dedikten sonra da yine yaptığımız hatalardan biri vicdan azabı duyuyoruz. Yani hayır diyoruz belki, bunu başarıyoruz ama sonrasında ya işte acaba hayır demese miydim, yanlış mı yaptım, geri arasam mı? Ya da bakıyoruz acaba gün içine bir yere sıkıştırabilir miyiz o işi, o kişiyi? Hayır dediniz. Evet, belki yanlış karar verdiniz. O gün hayır dememeliydiniz ama olsun. Kendinizi ve kararınızı lütfen fazla sorgulamayın. Çünkü bu sefer dibe düşersiniz. Hayır dediğiniz anda o noktada bitirin.